Şuraya kırmızı duvarın yüksekliğine beş K diyorum. Mavi duvarın yüksekliği kırmızı duvarın yüksekliğinin beşte ikisidir. Yani beş K'dan iki K'yı almam gerekiyor. O halde mavi duvarın yüksekliği iki K. Mavi duvarın üzerindeki demir direğin uzunluğu kırmızı duvarın yüksekliğinden yüzde yirmi fazla. Kırmızı duvar beş K idi. Bunun yüzde yirmi fazlasını almak demek yüzde yüzü kendisidir. yüzde yirmi fazlası yüz yirmi bölü yüz olur. Yani beş K'yı yüz yirmi bölü yüzde çarpacağım. Sıfırlar gitti. beş ile onu sadeleştirirsek burada iki kaldı. on iki ile ikiye bölersek altı K. O halde mavi duvarın üzerindeki direklerin uzunluğu altı K. Bunların birbirine eşit olduğu da zaten soruda söyleniyor. Burası toplam beş K artı yüz yirmi yapıyor. Burası da toplam sekiz K yapıyor ve bunlar birbirine eşit. sekiz K'dan beş K'yı attık. üç K eşit yüz yirmi ise K eşittir kırk santim. Demir direklerin uzunlukları toplamı isteniyor. Biri yüz yirmi, altı altı on iki K, yani on iki çarpı kırk. on iki çarpı kırk dört yüz seksen, yüz yirmi daha altı yüz santim, bu da altı metre. Ürünlerin fiyatlarını toplayalım. X, iki X ve üç X topluyoruz. altı X yaptı. sekiz X eksi yirmi liraya satmış. Yani bu kadar gelir elde etmiş ve zarar da etmemiş. Ama kar etmiştir de demiyor. Yani en az aynı fiyata sattığını düşünebiliriz. Yani sekiz x eksi yirmi altı x'ten küçük olamaz. Ya eşit olacak ya da büyük olacak. O halde sekiz x eksi yirmi büyük eşit altı x yazabiliriz. sekiz x'ten altı x'i attık. Burada iki x kaldı. Eksi yirmiyi de karşıya artı olarak atarsak iki x büyük eşit yirmi, iki tarafı da ikiye bölersek x büyük eşit on. Şurası on iki. Tabi burası da on iki. İkizkenar x x diyorum. Şuraya da y ile z diyorum. Biliyoruz ki iki x on ikiden büyük. Çünkü bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçüktü. Buradan x'in altıdan büyük olduğunu buluyoruz. Yine burada da y artı z'nin on ikiden büyük olduğunu yazabiliriz. Kenarlar doğal sayı olduğu için x'i en az kaç alabiliriz? altıdan büyük olduğuna göre yedi alabiliriz. X'ler yedi. Y artı z de on ikiden büyükse on üç alabiliriz. Mesela birisi altıdır, birisi yedidir gibi. Şimdi çevreleri hesaplayalım. yedi, yedi, on dört, on iki daha yirmi altı artı on üç, on iki daha yirmi beş, elli bir metre.
bir metrekare halı için üç yüz metre ip kullanılıyor. altı metrekare halı dokunduğuna göre altı çarpı üç yüz eşittir bin sekiz yüz metre ip kullanılmıştır. Yeşil ip bin üç yüzden bakın yüze düşmüş. Demek ki bin iki yüz metre kullanılmış. Toplam bin sekiz yüz metre kullanılmıştı. bin iki yüzü çıkarırsak demek ki altı yüz metre turuncu ip kullanılmış. Turuncu ipin kaçtan başladığını şu an bilmiyoruz. Bittiği yer burası. Şuradan şu çizgiyi çekersek altı yüz metre ip kullanıldığını biliyoruz. Yani şu uzunluk altı yüz metre. beş yüz metre uzunluğunda da ip artmış. E, yeşil ipten yüz arttığına göre dört yüz metre turuncudan artmıştır. O halde dokuma bittiğinde şuranın dört yüz olması gerekiyor. Şu mesafe altı yüz ise turuncunun başladığı yerde bin metre olacak. Şimdi şu taradığım üçgenlere dikkat edelim. Şimdi şu açılar ters açılar, zaten birbirine eşit olan açılar. Buralar paralel. bin üç yüz ile bin arasındaki mesafede üç yüz, yani şu kenarın uzunluğu üç yüz. Şuraya da baktığımızda dört yüz ile yüz arasındaki mesafe, burası da üç yüz. E, açılar eşit. İç ters açılar var. Mesela şuraya ben nokta açısı dersem paralellikten burası da nokta olur. Şu işaretsiz açılar da birbirine eşit olacak. İkişer açı eşit olduğu için. Dolayısıyla eş iki üçgen var. Şu noktanın karşısındaki kenarlarda tabii ki eş olacak. Şuradan şöyle bir dikinersem bakın bunlar eş. E şunlar da birbirine eşit olacak şu mesafeler. Yani şu indiğim dik sıfır ile altının tam ortası oluyor. Yani üç oluyor ve dikkat ederseniz bu noktada turuncu iple yeşil ip eşitleniyor, kesişiyor. Sonra yeşil ip hızla tükendiği için daha altlara iniyor. Eşitlendiği yeri bize soruyor. O halde üç metrekare dokunduğunda turuncu ve yeşil ip birbirine eşit olur. Ayrıtlar, doğal sayı, yirmi desimetre kare, eğimin maksimum ifadesi isteniyor. Kısa kenara x, uzun kenara y diyorum. Bunu şekilden anlıyoruz kısa ve uzun olduğunu. Şuradan şöyle bir dikinelim. Burası x, burası y, burası x, şurası x. Peki şurası ne? Buranın tamamı y. Ama biliyorum ki burası x. O halde buraya y eksi x kalır. Yine burası x, burası y. O halde x ve y cinsinden eğimi ifade edebilirim. Dikey mesafe bölü yatay mesafe. Y artı x bölü y artı y eksi x, yani iki y eksi x.
Şimdi yirmi desimetre kareye verecek şekilde x ve y değerlerine bakalım. X bir, y yirmi olabilir. Çarpımları yirmi olacak. Bu durumda eğim yirmi bir daha yirmi bir bölü iki kere yirmi kırk. kırktan bir çıkartırsak otuz dokuz. üç ile sadeleştirirsek yedi bölü on üç. X iki, Y on olabilir. Yine çarpımları yirmi. X yerine iki, Y yerine on yazarsak toplamları on iki. iki kere on yirmi, iki çıkartırsak on sekiz. altı ile sadeleştirirsek iki bölü üç. Dikkat edersek gitgide büyüyor. Yani x değeri arttıkça eğim yedi bölü on üçten iki bölü üçe çıktı. Burada tabii çok değer de olabilirdi. Böyle tek tek artık o zaman denemezdik. Şimdi birkaç tane değer olacak. Direkt x'i en büyük olacak şekilde seçerdik. Ama biz devam edelim. X yerine üç yazamayız. yirminin çarpanı değil, dört yazalım. yirmiyi vermesi için y beş olur. Hesaplayalım. beş artı dört dokuz. iki kere beş on. dört çıkartırsam altı. üç ile sadeleştirirsek üç bölü iki. Dolayısıyla en büyük değeri elde ettik. Çünkü bundan sonraki değerlerde x kısa kenar olmaktan çıkar. Uzun kenar olur ama şekilde kısa kenar olduğunu görüyoruz. Demek ki eğim en fazla üç bölü iki olabilir. Kök yüz yirmi sekiz, yüz yirmi bire yakın, yüz yirmi bir on birin karesi kök yüz yirmi sekiz, on bir küsür bir şey. altıyı kökün içine otuz altı olarak yazarsak otuz altı çarpı üç kök yüz sekiz yapar. Bu da onun karesi yüz olduğu için on küsür bir şey olur. Yani on buçuktan küçük. Bu da on bir buçuktan küçük. on bir küsür bir şey, on küsür bir şey. Yani küsuratları bunların birbirine çok yakın. Sol kefeye on gramlık x tane yerleştirilsin ve ağır gelecek. on x olacak. Artı on bir küsür bir ağırlığım var. Büyük olacak. yüz gram artı on küsür bir şeyden. on küsürden on bir küsürü çıkardığımda burada yaklaşık eksi bir gibi bir şey olacak. Yani bu eksi bir küsür olabilir veya eksi sıfır nokta dokuz da olabilir ama iki olmaz. iki de olsa gerçi sonuç fark etmiyor. Yani şurası böyle doksan sekiz küsür bir şey olabilir veya doksan dokuz küsür bir şey de olabilir. doksan yedi de olsa bir şey fark etmez. Ama yüz olmaz, yani illa eksilecek. Dolayısıyla on x'in bu doksan sekiz küsür veya doksan dokuz küsürden büyük olması için en az x'in on olması gerekir. K kilogram kivi varsa altmış derece yüz yirmi derece muz, iki K, yüz seksen derece avokado, üç K kilogram olur. Avokadoların toplam maliyeti yirmi dört bin. Yani üç K için yirmi dört bin maliyeti var. K için de sekiz bin maliyeti var.
yüzde elli kar var. O halde yüzde elli yani dört bin daha eklersek on iki bine satılmış. Tabii K miktarda dört bin karsa üç K miktarda on iki bin kar oluyor. Avokadonun karını şuraya yazıyorum. En son burada hepsini toplayacağım. Dolayısıyla dokuz bin olmayacağı şimdiden çıktı ortaya. Avokadonun K kilogramını on iki bin liraya satıyor. Avokadonun satışı muzun iki katıymış. O halde muzun K kilogramının satışı on iki binin yarısı altı bin olacak. Kivinin bir kilogramının satış fiyatının ise üç katıymış. O halde kivinin K kilogramının satış fiyatı da on iki bini üçe bölersek dört bin olur. Şimdi bu dört bin yüzde altmış karlı hali, yani direkt ben bunu neyle çarparsam karı bulabilirim. Mesela yüz liraya aldığınız bir ürünü yüz otuz liraya sattığınızda yüzde otuz kar var veya otuz lira kar var. yüz otuzdan bu otuzu nasıl elde edebilirim? yüz otuzu ben yüz otuza böler, yani yüz artı kar yüzdesi otuzla çarparsam direkt ben satış fiyatından bakın karı elde etmiş olurum. Hatta sağlamasını yapalım. Şu on iki bin K miktardaki satış fiyatı avokado için bunu ben buradaki kar yüzde elli olduğu için yüz artı kar yani yüz elliye bölüyorum. Neyle çarpıyorum? elli ile çarpıyorum. Buradan üç gelir. Bölü üç. on iki bini de üçe bölersem bakın dört bin lira oluyor. Bu K miktarı içinde üç K olduğu için on iki bin kar. Bakın doğru. Satış fiyatı dört bin, kar altmış. Dolayısıyla yüzde yüze altmış eklersem yüz altmış. yüz altmışa bölüyorum. Kar miktarıyla çarpıyorum. Sadeleştirelim. altı ve on altı iki ile sadeleşirse burada üç, burada sekiz kalır. dört bini sekize bölersem beş yüz, beş yüzü de üç ile çarparsam buradan direkt karı buluyorum. bin beş yüz lira. Tabii K miktarı için kividen zaten K miktar var. Dolayısıyla buraya direkt bin beş yüzü yazabilirim. Sırada muz var. Karımız yüzde yirmi beş. Bunu yüz artı yirmi beş, yüz yirmi beşe böleceğim. yirmi beş ile çarpacağım. Buradan direkt zaten payda da beş kalıyor. altı bini de beşe bölersem bin iki yüz. Onu da kâra ekleyeceğim ama muzdan ne kadar vardı? iki K kadar vardı. bin iki yüz yani iki bin dört yüz ekleyeceğim. Şimdi bunları toplayalım. bin beş yüz ile iki bin dört yüzü toplarsam üç bin dokuz yüz. on iki bine üç bin dokuz yüz eklersem on beş bin dokuz yüz. Uzun kenar iki üzeri beş. Kısa kenar uzun kenarın yarısı. iki üzeri beşi ikiye bölersek iki üzeri dört.
Dikey kısa kenarları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane sol tarafta, on altı tane sağ tarafta, otuz iki tane iki üzeri dört. Yatayları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada iki tane var. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane üstte, on altı tane altta, otuz iki tane. Yine iki üzeri dört. otuz iki tane iki üzeri dört, otuz iki tane iki üzeri dört daha. altmış dört tane iki üzeri dört yapar. Bu bize çevreyi verir. altmış dört iki üzeri altı idi. iki üzeri altı çarpı iki üzeri dört, iki üzeri on yapar. Şıklarda keşke böyle verseydi ama bunların da açılmış halini vermiş. Bu da hesapladığınızda bin yirmi dört. X yerine bir değerini veriyorum. Burası otuz sekiz yapıyor. X yerine bir değerini verdiğimde burası bir, burası iki. Toplam dört yaptı alanı. O halde bir kenarı iki. X yerine bir verdiğimde burası bir, burası on, on bir, otuz altı yaptı. O halde bu karenin bir kenarı altı. Buraya dört kaldı. Şurayı uzatırsam burası dört, burası iki. Şu iki yer kaldı. Çevrede otuz sekiz olduğu için şu noktadan başlıyorum. altı, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi altı, iki de burada var, yirmi sekiz. otuz sekizden yirmi sekizi çıkartırsam on kalıyor. O halde buralarda beş beş. Kırmızı dikdörtgensel bölgenin alanını istiyor. Kısa kenar iki, uzun kenar dokuz, on sekiz santimetre kare. Şıklarda da x yerine bir verelim. Burası bir, burası dokuz, on, on sekiz. A şıkkı verdi. B şıkkına bakıyorum. bir, sekiz, dokuz. Bu da on sekiz yaptı. C şıkkına bakıyorum. bir koyduğumda iki, on. Burası yirmi yaptı. C şıkkı elendi. D şıkkına baktığımda iki, on bir, on üç, yirmi iki yaptı. D de elendi. Şimdi A ve B için bir değer daha vermemiz lazım. X yerine bu sefer sıfır verdim. sıfır verdiğimde otuz oldu çevre. Yine sıfır verdiğimde burası bir oluyor. O halde kenarlarda şu kırmızıyla yaptığım ikinci değerim bir olacak. sıfır verdim. Burası yirmi beş oldu. Kenarlar beş birim olacak. beşten bir çıkarttığımda buraya yine dört kaldı. Burası da dört. Burası bir. Yine burası da bir oldu. Bu noktadan başlıyorum. beş, on, on beş, on altı, on yedi, yirmi bir. Bir de burada yirmi iki. otuzlu çevre.
otuzdan yirmi iki çıkartırsak sekiz kalıyor. O halde buralar dört dört oldu. Kırmızı dikdörtgenin alanı isteniyordu. bir çarpı dört dört daha sekiz, sekiz. Demek ki alan sekiz santimetre kare. X yerine sıfır vermiştik. sıfır verdiğimizde dikkat ederseniz bakın burası sekiz oluyor. Sağladı. Burası ise dokuz oluyor. Sağlamadı. B de gitti. O halde cevap A. Muzlu, limonlu ve naneli şekerler var. Birinci durumda bunların toplamı yirmi tane. X tane muzlu var diyelim. Şimdi beş tane şeker çekiliyor. Bunların ikisi muzlu. Yani ikinci durumda x eksi iki tane muzlu kalıyor ve beş tane şeker çekildiği için toplam on beş tane şeker kalıyor. Bu iki durumda da çekilen şekerin muzlu olması olasılığı değişmiyor. Yani şunu yazabilirim. İlk durumdaki muzlu gelme olasılığı muzlu sayısı bölü toplam sayı x bölü yirmi eşitmiş. İkinci durumda muzlu gelme olasılığı x eksi iki bölü on beş. on beş ile yirmi burada sadeleşir beş ile dört. Burada üç kaldı. İçler dışlar yaparsak üç x eşittir dört x eksi sekiz. dört x'ten üç x'i attım. Burada x kaldı. sekizi de karşıya atarsam x eşit sekiz. Demek ki ilk durumda sekiz muzlu, ikinci durumda da altı tane muzlu var. İkinci durumda naneli olma olasılığı ise bir bölü üçmüş. Yani ikinci durumda on beş tane olduğuna göre toplam şeker, bunun bir bölü üçü vermesi için üçte birinin naneli olması lazım. Demek ki naneli şeker sayısı ikinci durumda beş olmalı ki beş bölü on beş bana bir bölü üçü versin. altı tane muzlu var. beş tane naneli var. on bir tane. Toplam on beş tane var ikinci durumda. O halde limona dört tane kalır. Son durumda limonlu olma olasılığı ne olacak? dört tane limonlu var. Toplam on beş şeker var. dört bölü on beş.